Renkli çiçeklerle dolu ışıl ışıl bir ormanda Balzi adında küçük ve sevimli bir arı yaşarmış. Balzi, diğer arılar gibi çiçeklerden nektar toplarmış ama onun kalbinde çok özel bir hayal varmış. Dünyanın en büyük ve en güzel çiçeğini bulmak istiyormuş. Ama bu kolay bir iş değilmiş. Ormanda kimse böyle bir çiçeğin varlığını bile bilmiyormuş. Ancak Balzi pes etmeye hiç niyetli değilmiş. Hemen yola koyulmuş. Göl kenarında dinlenen bilge bir kaplumbağa görmüş. Kaplumbağa gülümseyerek ona bakmış ve demiş ki, "Büyük çiçekler küçük tohumlardan yetişir. En büyük hayaller bile küçük bir adımla başlar." Bu sözleri duyan Balzi'nin gözleri ışıldamış. Hemen ormanda dolaşıp bir tohum aramaya başlamış. Nihayet minik, parlayan bir tohum bulmuş ve onu büyük bir özenle toprağa dikmiş. Balzi, tohumun üzerine bir damla bal bırakmış ve sevgiyle ona bakmış. Güneş ışıkları toprağa vurmuş ve tohum hafifçe parlamış. Balzi, umut dolu bir gülümsemeyle beklemeye başlamış. Günler geçmiş, haftalar geçmiş ama Balzi sabırla beklemeye devam etmiş. Derken bir sabah, güneş doğarken küçük bir filiz toprağın altından belirmiş. Bu filiz Balzi'nin yüreğini mutlulukla doldurmuş. Filiz büyümüş, büyümüş ve sonunda altın yapraklı devasa bir çiçek açmış. Yaprakları ışıl ışıl parlıyormuş ve tüm orman bu çiçeğin kokusuyla dolmuş. Balzi mutluluktan kanatlarını çırpmış ve gülümseyerek çiçeğin üzerine konmuş. Bilge kaplumbağa haklıymış. Büyük mucizeler küçük adımlarla başlar. Ve Balzi'nin hikayesi bize şunu öğretmiş. Hayallerimize ulaşmak için önce küçük bir adım atmalıyız. Sabır ve sevgiyle o hayaller büyür ve sonunda en parlak çiçeklere dönüşür.